Selamünaleyküm arkadaşlar. İzmir'den Net Bilgisayar'dan Nejdat Delioğlu ben. Arkadaşlar bugünkü videomuzun konusu az önce bana gelen bir bilgisayarın şöyle beyaz ekran sorunu var. Bilgisayarı açtığımızda şöyle süt beyaz bir ekran geliyor. Bunun iki sebebi olabilir. Anakart üzerindeki ekran kartı çipinde bir sıkıntı olmuş olabilir. Aynı zamanda e, L C D panelimizin kontrol kartı var arkadaşlar. Onda da arıza olmuş olabilir. Kablolardan da herhangi bir kopma falan olmuş olabilir. Yani iki üç sebebi var. Şimdi sökeceğiz. Sebebini bulacağız. Hep birlikte izleyelim arkadaşlar. Ne olduğunu hep birlikte görelim. Üzerindeki bütün donanımları çıkarıyoruz. Sidrom gibi, hard disk gibi. Kapağını söktük. Bütün vidalarını söktükten sonra bilgisayarımızın anakartına ulaşmış bulunmaktayız. Klavyemizin şuradan şu klipslerini açarak geriye geriye bastırıyoruz şöyle. dört beş klips var burada. Şöyle dikkatli bir şekilde çıkarıyoruz ve flex kablosundan kurtarıyoruz. Şöyle kenarından hafiften spatula ile bastırmak kaydıyla şöyle gördüğünüz gibi tıkır tıkır açılıyor arkadaşlar. Fazla zorlamanın bir anlamı yok. Şimdi sebebini araştıracağız. Bu beyaz ekran nereden geliyor? Çipten de kaynaklanabilir dediğim gibi. Ekran kartı çipinden. Ee, ekranın kendisinde de panelde de arıza olmuş olabilir. Panelin, panelin kontrol kartından da arıza yapmış olabilir. iki üç sebebi var. Şimdi birazdan anlayacağız hangisinden kaynaklandığını. Şu kablolardan da yapabilir arkadaşlar. Bunlardan da yapıyor genelde beyaz ekran. Şu kabloları kontrol edeceğiz tek tek. Harici ekrana görüntü verdi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bilgisayarımız açıldı. Yani bu durumda e, bu ne demek oluyor arkadaşlar? Anakartımızda sıkıntı yok. Bütün sıkıntı bizim ekranda. Arızayı burada ekranda arayacağız. Ya bu kabloda bir sıkıntı var. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar e, bu durumda tekrardan ekranı taktım. Beyaz ekranımız devam ediyor. Şimdi ne yapacağız? Ekranı e, bilgisayarımızdan ayıracağız ve sebebini araştıracağız. iki üç vidamız var. Onları alıyoruz. Şöyle dikkatli bir şekilde çerçevemizi çıkarıyoruz kırmadan. Şöyle içten dışa doğru çekiyoruz. Biliyorsunuz daha önce videolarda çekmiştik biz bunu. Şu şekilde elle, herhangi bir tornavida falan kullanmıyoruz burada. Çünkü aşağıdaki ekrana zarar verebiliriz. Onun için şuradan bantlamış müşterimiz bunu.
Bantları keselim. Bunu çıkarıyoruz, bir kenara koyuyoruz. Ekranımız şöyle elimizin altına gelmiş bulunmaktadır arkadaşlar. Panelimizi söktük arkadaşlar. L C D panelimizi, arızanın sebebini bulduk. Dediğim gibi ya anakart üzerindeki çipte sorun olacaktı ekran kartında bu arızayı verebilmesi için, ya da bizim, e, L C D panelimizin kontrol kartında. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada plastik, e, üzerindeki koruyucu da yanmış. Şuradaki entegremiz bir şekilde patlamış. Isınmadan dolayı plastiği de yakmış. Bu durumda yapacak pek bir iş kalmadı. Müşteriyle il-, iletişime geçip fiyat verip bu L C D paneli değiştirmek olacaktır arkadaşlar. Yalnız bununla da iş bitmiyor. Ee, müşterimizin biraz şanssızlığı var sanırım. Aslında biraz da hak etmiş arkadaşlar. Bu cihazı kurcalamış. Sebebi de bu. Gördüğünüz gibi şuradan gelen, ekrandan gelen, anakarttan gelen kabloyu, e, bunun şurada, e, vida yerleri kırıldığı için kendisi açıp yapmaya, tamir etmeye çalışmış. Takarken de bu kısmı arkadaşlar menteşenin arasına sıkıştırmış. Böyle gördüğünüz gibi koparmış. Arızanın sebebi gördüğünüz gibi burada kopan kablolardan birbirine değmek şartıyla burayı patlatmış. Yani bu durumda hem kablo, e, masrafı olacak hem ekran masrafı olacak. Bayağı bir iki yüz iki yüz elli liraya yakın bir masrafı var şu anda bilgisayarımızın. Şimdi müşteriyle konuşacağız. Kabul ederse yapıp teslim edeceğiz. Bir dahaki çekimlerde görüşmek üzere. İzmir'de Net Bilgisayar'dan Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın arkadaşlar.